Arabanın ne sorunu var da geldiniz beyefendi?
Arabanın bagajında problem vardı.
Ustamız kaç lira dedi bize?
1500 lira.
Biz kaç liraya hallettik?
0 liraya.
Kaç gün sürer dedi bu iş?
Yarım gün.
Bir kaç dakikaya hallettik? Yarım saat. <laughs> Tavanı sökelim.
Yarım saat bile sürmedi ya.
Tavanı sökelim. Yarım saatte yarım günümüzü alır dediler. Biz kankamla kaç dakika hallettik bunu?
10 dakika.
10 dakikaya söktük. 15 dakikaya da hallettik. Bagajımızın vidaları gevşemişti.
10 dakikada.
Şimdi birazdan da amortisörler değişeceğiz. Sonra bedava iş yapacağız.
Evet. Ekstradan şu an yeni atölyemizin temellerini atmış bulunmaktayız.
Neleri söktük? <laughs> Çok şey sökmüşüz da. Neyse önemli değil. Takacağız buraları.
Burada söktüğümüz her şeyi orada plastik yapsak bir şey yok.
Amortisörlerimiz nerede? Evet. Şimdi iş iki tane amortisör değişmeye geldi.
Ha, bunlar geçirmelikmiş ya.
Amortisörleri de değiştirdik mi?
Ha, şunu tutup çıkaracaksın ha.
Bunlar kaç Newton?
Kolaymış ya.
Tamam Yalçın Usta. Hadi bunları da şimdi yapıyoruz şimdi.
Hadi bakalım.
1 liraya. <laughs>
Yeni, yeni dükkanın zeminlerini hazırlıyoruz.
Ustanın bugün 1500 lirasından kurtardık. İlk neyi değişmiştik? He? Bagaj işini hallettik mi? Ama burada sıvı boşalmıştı. O yüzden bırakmış demek ki bu.
Aha. Oradan zaten hidroliğini atmış.
Şimdi amortisörleri de değiştik mi? Hayırlısıyla.
Araba kusursuz bir şekilde olmuş oluyor.
Tekrar başa dönüyoruz. Usta bize kaç lira istemişti?
1500 amortisör hariç. Şu an en kötü 2000 lira bir şey hallettik.
He? Şimdi bagaj bir tarafından tut azıcık. Şu eskisine koyalım bunun içine yağlı yağlı. Ustaya göstereceğim o yağlı yağlı.